Evet arkadaşlar, Burak Hill Climb Racing'lerin sanırım 7 falan 8 kaçıncı bölümü ise lanet olsun. O bölümüne hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Oyunu bayağıdır çekmiyorum video. Video çekmeyi de özledim aslında. 15 saniyemize gitti. Neyse. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İkide bir beni çağırıp duruyorlar, lanet olsun. Buraları bayağı açtım yani, bakın. Buralarda hep oynuyorlar. Geç sol elle de çekemiyorum. Çek dayımını. Burayı açmıştık herhalde. Bu daha açtım 921. Bunu açmadım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tövbe estağfurullah. Ama geçtim. Bunu açtım. Bir de bunu açtım. Bir de Night diye bir bok gelmiş. Ben tabii oyun benim 7 sürüm olduğu için bunlar var tabii. Yani yeni gelen şeyler. Bir de şuradan gidebiliyoruz mu? Garlan bu bok yani. Got the fate me, think of wait need and a fuck a mini core. Demon you need koka ugata fini goni ke misikoni san kono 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 son so te. Ola gidiyorlar. You understand within the staff tafel up stay knock sax sax to online. Oo takıyor burada, yeni takıyor. Oo deliliyor bak şunu. Oo. Uy, onu nasıl? Seyo. Oo, onu Ula nasıl öldüm lan? <laughs> Ula. Dur şunda da yanayım. Ya bilek yanmayacağım da. Hepsini birer kere oynayacağım, bakalım nasıl yapacağım. Bizim para kaç lan? O 1 milyon 800 demişler. Ulan 2 milyon olacak ha. 2 milyon olacak ha. İlerle, ilerle sen aç. İlerle. Ula takla çıkıyor. Lan araba gitmiyor. İla ila geri gel şunu al. Onu sikeyim, korktum amına koyayım. 9 9 9 ne? Okay, sen got the microwave on up the farm, so first time. Loop diyor lan, bir de flip de demiyor. Flip ya bu takla. Onu kaçta kaç sol elle oynuyor. Sol elle oynuyor. Sol elimi severim. Haber. Alexis Texas. Amerikan pastası. Ben diyorum Amerikan pastası ne götüm yarak. <laughs> Riyaz'a da da. Bir de var ya, Burak oyunlarının intro müziğini buldum. Müziğini buldum, evet müziğini. Intro müziğini buldum. Anız. Koş koş koş. Koş ulan ulan ağzını için koş. Lan koş lan koş. Ay gaza bas anan. Ula uuu bu şekil. Hadi lan loop loop. Aklına oyunum set sweet sim bana 43 225 TL. Ula var ya.
Çek çek çek. Nine. Please comment. Now it's you. En baştan başlayarak gideceğim bugün. Benim hesim hem belki rekora imza atarız lan. Maç. Ben hile yapacaktım da. Yok la, yapmayın dedim. Vallahi yapacaktım da. Bir de hile yapınca benim arkadaşımın da aynı bilgisayar var yani Windows 8 var. Markaları az açık. Ula döndüm be. Fuck demek ki fakat ne? Bir de dikkat edin, evine ver şarkısında fuck. Fuck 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 bıktım. Onu ver. Ver. Ula var ya, şu şarkıyı açtığım zaman konuşamıyorum ya. Bir de iki tane abone olmuş la. Ula. Ama iyi la. 700 metre geldik. Devam ediyoruz. Bye. Allah be. Şimdi bir tanesi bak, bir diğeri X-Max. Oğlum bunu geç ya. Bunu hiç oynayamıyorum bunda. 8 yaptığıma bakmayın ha. Ormanda da oynamayacağım. Ağaçlarını açtım gitti. 208 850 bin TL'miz. Şarkı açan mı lan? Dur lan biraz sessiz oynayak. Akek dumanı ki dediz, ki gidiz, ki gidiz. Şu kapıları çarpmayın. Kapıyı çarpıyor yahu. Yahu dur, nerede çarp? Ona o araba. Hı, araba bu. Hı. Bir de o moddan
15 dakika sonra geliyorum.
devam ediyoruz. Van odaya daldı. Neyse devam et lan. Dur nerede? Tuşlar karıştı dur. Heh. Dur. Heh heh heh. Neo shit. Neo shit. Shit shit bu. İlla araba geri gidecek. Başka türlü gitmiyor araba. Dur lan şu 500 tamam. 25 kat neyse. Şimdi bende 1250 var. Yarın 1250 o parasını vermeyeyim. <laughs> Yürüyerek geliyor bana. Pıtırka mıtırka sıfıstalı olsun. Bir de Burak Oyunda'yı çok seviyorum abi ya. Bizim bu okulda da Burak Oyunda'ya benzeyen bir çocuk var ha. Burak Oyunda'ya, Burak Şahin'e işte. Burak Şahin'e benzeyen bir çocuk var. O bildiğin andırıyor yani. Ama biraz da şey yani gibi. Nasıl diyeyim? Aman anlatamadım işte. Anlasana aç. Boy böyle nasıl? Ha, oyna işte. Burak Oyunda'nın sevgilisi olsa sen de popüler. Ya Burak Oyunda iyi ya. Vallahi iyi. Ne bileyim Burak Oyunda. Burak Oyunda kalleştir, kaldır kaldır, yerleştir diye bir laf uydurmam çünkü. Murat abi GF var ya, Murat abi GF. O da güzel la. Ama o çok küfürlü ya. O daha küfürlü. Başlarken nasıl dini milli, irki. La konuşamadım. Nasıl söylüyor la? O ezberlemişti. Dini milli ırki. Değerleri küfür. Bir şeyce küfür edilmekte diyor da. Onu tam anlamadım.
Bir de var ya. Onu ananı. Bir de şey var. Nile Pezdel 87 var. O da güzel la. Ege. Ege herhalde. Ege olabilir. Ege ile. Onun sinsi güzel. Onlar da var ya. Nasıl buluyorlar o oyunları? Banka hesabı var. Ulan onlar 18 yaşına geçti herhalde. Ne bileyim. Onların kendi kredi kartı mı açıyorlar? Ne yapıyorlar ya? Yani bir yakın tanıdığı şey vardır. Ben sana şu parayı vereyim diyor. Tabi o da parayı biriktiriyor. Baktı o yakın parayı almıyor. Tamam vesaire. Sıralıyor topluyor. Bütün oyunları topluyorum mesela. Yani öyle saçma bir şey oluyor mu? Yok bu oğlum öyle yapma. Onların bir şeyi vardır da. Şimdi Burak oyunda nasıl yapabiliyor mu? Mesela anı seviyor bara bara bara. Bara bara bara. Ulan hadi yanacağım ana. La yanmadım. Kaç yaptık la. Hadi la hadi. İlla benzinim mi bitecek? 99.490 ula. Bir dakika arkadaşlar, şarkı açıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an çalan şarkı Burak Oyunda'nın intro ananın burada başlamayacak. Dur. Hayır hayır, haksızlık olsun. Dur oğlum, daha şimdi daha. Burada oynayalım. Uuu 1577 bu arada burada var. Boy hazır başlayacağız. Army. Neyse ben söylemeyeyim. Şarkı polisi. Edited by Yunus Emre Gezer yazıyor. Onun ana araba gitmiyor lan. Ula. Ya. İlla uçuracağım. Al amına koyayım. Araba uçuyor işte. Daşşak. Daşşak. Bu amına koyayım. Aa, bu şarkıya da öldüm ya. Çok tatlı ama şarkı. Relax. Bu arada şarkının adı Bangarang. Bangarang diye yazılıyor. Aynen Bangarang. Bilmeyenler için. Oy, şey. Bir de blok ortada start yaptım lan. Böyle böyle diyelim bayağı büyük. Ulan varım performans falan düştü ya. Çok oynamaktan. En çok kullanılan uygulama Google Chrome'muş. Lan Mozilla'dan Face'e giriyorum ben zaten. Aman şimdi daha olsun bakalım. Daha git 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 ha. Daha gidecek ha. Ananı. Aaaa! Uf, ölüme bak. Ula. Adamın burnu sürttü lan. 37.840 TL'mizi aldı. Ula 2 milyonda bulduk ha. Uuu, burada dünya rekoru bende. 5975 ya baba bu. Baba şuradan göstereyim ha. 5975 yani. Şarkı da çalıyor yani. Şarkı da güzel yani. Koyma. Diğerlerini bulamadım. Bir tek bunu buldum. Oğlum 103 tane şarkılar varmış lan. 103 değil mi? Neyse. Takılıyor. Takıl sen popona göre. Ula.
Daha 600'lerdeyiz bugün. Bak uçayım baba. Güzel şarkı lan. Ben de içine ritim tutuyorum. <laughs> Orayla klibi çok güzel lan. İşte bir çocuk var dondurma çalıştı. Bu adam da sonra onları yakalamıyor. Adam çocuk şimdi unutmuyor tabii o dondurma çaldığını. İşte sonra bu da gidiyor işte. Büyüyorlar işte. Sonra buna banka soyuyor. Bir tane dondurma işte. Ya siz anın. Bu 59.000 TL daha geldi. 59.000 TL 1000 TL. Burada konuşan da erkek ha. Ne oldu? Şarkı da bitti dur. Dur şarkı bitti. Neyse dur. Oy ola Satoşko. <laughs> Vay Enderman'i gördün değil mi? Satoşko. Sallallahu pal pal. Ula araba içine girdi lan. Dur. Ah. Ulan yarışçı adam ha. Valla. Onu ula. Lan. Oh, dur. Dur dur ağzını sıç. Aa, oraya çarpmasam geçiyordum ama bak harbiyim. 11.20 11.21 11.22 11.29 11.89 11.76 bin falan gidiyor. Ay. Ula burada ne oynuyorum ha? Burada benzin bitmesi var hiç yanmam ha dur. Burada araba hiç uçmuyorum ha. Arabanın şeyi full ya. Onu keşke yetişmesem ha. Burada var ya parayı bulurdum ha. Araba uçuyor bazı yerlerde uçuyor da. Çok yere iniyor yani o. Mesela burada uçtu hop yere iniyor değil mi? Bir var ya ben nasıl bütün paraları alıyorum onu da soran olmuş. Yani gelen iki abonemden bir tanesi sormuş. Biraz ikisi de mi sormuş? Yok lan bir daha bir tanesi mesaj atmış. Burak Sarı oyunda var ya o da. O da benim fake hesabım herhalde. Öyle bir şey hesap yapmış benim adıma. Neyse oynatıyoruz. Ula. Aslında var ya şöyle Burak oyunda gibi bir abone olmaz. Ya Burak. Ula dur dur dur. Dur şu benzin almadan yavaş yavaş sakin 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 sakin. Benzinciyiz ulan. Benzin deposu buluyoruz ulan yerde. Ne şanslı adam ha. Benzin kilosu. Benzinin kilosu 4 lira dedim ya. Benzin litresi 4 lira ya. Öyle bir şeydi lan birkaç sene önce. Neydi? Bir ay önce falan mı? Bir sene önce mi? Ne? Beni siyaset ilgilendirmez koçum. Benim hayatta önem verdiğim tek şey ne biliyor musun? Şu YouTube'da şöyle bir YouTube fenomeni olmak var. Çok güzel olur da. Her gün senin işte mesaj atıyorlar. Bak abi çok iyi çekiyor falan. Ama benim en sevdiğim şey ya Burak oyunda.
Bir de bizim bir abimiz var. Oğuz'un ikisi yani şeyden tanıyoruz ya. Bir de Illuminati Ünlüler sayfası var ya. Illuminati Ünlüler sayfası var ya, o işte ya. Oradan tanıyoruz işte onu. Ya iyi be abi ya. Onun da kanalı var, onu da seviyorum. O böyle biraz şey anlatıyor ama ya. Murat abi GF'de şey Burak oyunda zaten en iyisi. Bana göre, bana göre ya. Bir de Pezel ikinci sırada geliyor. İşte bakayım. Brave oyunda var ya, Brave Gaming. Ula dur o. Hadi 1100 1100 1100 1100. Ah bize 1100. Ah bize 1100. Allah öl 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 adam. Uuu video 15 dakika olmuş lan. Uuu 92.000. Lan buradaki her yeri oynamadan bitirmeyeceğim lan. Videoyu bitirirsem adım da Burak. Ama benim adım Burak Sarı. Onun için devam ediyoruz. Bir de lan şarkı da bitti ya. Ne kadar da tatlı. Burak'tan tepkileri hiç nasıl? Abi onu öldüm ya. Dam üstünde o neler dolgun dolgun memeler. Ulan Mars böyle mi lan? Var mı? Dam üstünde o neler dolgun dolgun memeler. Ananı. Dam üstünde o neler dolgun dolgun memeler. <laughs> La. Hı. Ay yapılır. Ulan burada midem bulanıyor ya. Vallahi geçen kustum. Yok lan kusmadım da. Ulan baba şu yerlere bak baba. 2 dakika duralım bir dakika. Start'a basabilir miyim? Bakar mısın ya? Oynuyor yani. Dur lan dur. Oç dur. Dur. Yerler oynuyor. Siz peki çok net göremiyorsunuz ama yerler oynuyor yani. Ben hissediyorum. Tabii oğlum ne zannediyor? Nefes alma aç. Nefes almak zor değil. Anan oç değil. Oç değil. Hadi hadi. Hadi benzin al. Oh ne yakınlaştı lan bu yüzden. Ula. Kendim oyundan görmüş olabilirim. Öyle bir şey hissettim sanki. Oy saldım. Buraya geç ya. Dur lan şurada oynayak dur. Dur lan zorlu morlu oynayacağız. Ulan takılacağız. Customer customer three. Four friendly four friendly. Dur buradan yavaş ha. Çok pis yavaşlıyorum yalnız. Dur lan şu hızlı sonuna bir yer. Ula. Bu köprüde hep ölüyorum ya. Köprü atlayacağım köprü seni. Annenin amcası. <laughs> Kuzey Güney'in çocuğu gibisin. Tövbe estağfurullah tipe bak. Şunu geç. Şuna daha. Ula. Ne kadar da tatlı. Ulan var ya Minecraft'ta üyeliğim olsun var ya. Hiç bütün oyunlar gitsin. Bak FIFA, GTA San Andreas, Mount & Blade Warband. Onu da zaten şey değilim. Onu da satın almadım. Satın aldım. Satın aldığım mağazadan almışım. Demden işte FIFA anlayın lan. Anlasanız alo. Anlasanız alo. Yani Windows 8'den değil. Almışım ama ben 30 günlük deneme paketini almışım. Lanet olsun. Ana avrat küfür ettim.
Boş boşuna 2,5 lira biriktirmişim. 2,5 lira, 4,49 lira, 4,5 4,5. Daha dediğimiz paradan haberimiz yok. İşte gel gel. Abi. Aha dur. Ula. Oy sağlam la. Oh bir daha sana. Oh. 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 Oh şuradan. Lan açmayacağım size gondok mundok. Burayı açalım, geç burayı. Volkan. Volkan da çok. Ay sen patlıyorsun. Baba nasıl gidiyorum? Bak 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 harekete bak şimdi bak. Bak gördün mü? La dur lan hızlı benzin gidiyor lan. Hı? Baba bak Volkan'ı hiç değmeden geçeceğim bak. Bak. Gördün mü? Ne oldu değdik? <laughs> Değmişiz ona. <laughs> Bak değmeyeceğim bu sefer. Bak değmedim gördün mü baba? Bu sefer de değmeyeceğim bak görürsün. Ya görür müsün? Bir daha görür müsün? Oldu ula girdik içine. Koş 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 araba yanacak koş. Vur Joker vur vur kulaklara vur Joker. Leyla'ya vur. Ula o bölüm nasıl? Şu anda da böyle Leyla'yı pompalıyorlar. <laughs> Ama koş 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 yanacağız ula. Ula yanacağız ula yandık. Ula yandık. Yandık ula. Bu da en uzun videomuz olarak tarihe geçsin. Hep var ya şu Hill Climb Racing'de çektim. Ula Minecraft'ta premium üyeli olan varsa, VIP falan olan varsa. <laughs> Beleş Minecraft. <laughs> Beleş Minecraft. <laughs> Ulan var ya aslında şey de olmak kötü ha. Yani neredeyse yani. Nasıl diyeyim? Mesela anlasana işte yani. YouTube'da mesela şeysin, oyunlarım var. Assassin's Creed'im falan, AS var, A4 var. AC4 var işte, AV4 ne boksa işte o var. Onda hep görev yapıyorsun. Yani ona canı sıkıldığı zaman oynayamazsın ki onu. Video çekmek zorundasın yani. Mesela. Ama Minecraft çekebilirsin sen. Ama bir modsuz survival açarsın. Takılırsın onda. Güzel bu Minecraft. Telefondan da oynanıyor. Tabii bizim telefonda oynanmadığı için yani var da o telefondan hiç uğraşamam şimdi konu. Yani bak şimdi bir saat uğraşıyormuşum. Benim arkadaşım yapmış da atmıyor ibne. 5 lira verdi. Sonunda 5 lira. Ben evde bedavadan gezginlerde indiririm lan. Gezginlerde reklam yaptık ama neyse. Deniz. Ula o video 18 dakika olmuş. 18 dakika olmuş. Dur lan dur. Bu ne güzel bulun böyle. Ortam falan var burada. Suda arabaya su kaçıyor. Araba şey taşıyor. Ay batıyor işte anla lan. Yani sen aç. Bir de ben şey çeksem çok düşündüm, taşındım, kaşındım ama bizim PlayStation 2 o capture kart var. Capture kart. Capture. Onun ula duruyor gördünüz mü arkadaşlar yani lanet olsun. Şu an bak ne diyorduk? Benim istediğim oyun Minecraft.
Tamam şöyle bir hayal. Dur bir hayal kuracağım. Bir dakika durur musun? Sen araba sen git. Sen takıl. Sen takıl. Ulan müzik açmayı falan da. Neyse dur. Hayalimi söylemeden ay bu videoyu bitirmeyeceğim. Şöyle Minecraft olsun. İşte GTA San Andreas, FIFA 13, Onward and Blade Barland. Onunla konuştuk sistemden şeyini aldım diye. Ondan gittik bak. Unuttuk. Neyse Onward and Blade Barland var. Mine Rush var. Bu var. Sonra Real Revolt var. Jetpack var. Six Guns var. Bakayım başka unuttum var mı? O kadar yani. Daha ne lan ne? 20 tane oyun var işte. 20 tane 5-6 tane 7 tane. Dur lan unuttum oyun var ha. Kesin var. Bak hissediyorum var. Bak şu an oynadım ilkini Plastik. Etti 4. Neyse. Ya Block World ya Block World bak. Bak abi çok çok iyi sezgi şeysini yaparım bak. Sezgilerim 90 artı 90 60 90 90 artı 90 artı 10 diyecektim şuraya. 90 60 90 geldi aklıma. İşte onlar gitsin. Bir tane Minecraft diyelim. Ananı ula geçemedik. Ula kuma saplandı adama. İşte Minecraft'ta VIP falan. Çok güzel olur lan. Bir de Minecraft ulan çok oynadık diye herhalde Minecraft'ta şey. Buraya geç oynadık zaten en başta buraya oynuyor. Lan burası da güzel ha. Karanlık falan. Bir de bizim mağaza Windows 8'e Minecraft yazdım. Run Minecraft Run diye götüm Sonic yani koş. Minecraft koş diye. Götüm Sonic bir oyun çıktı. Lanet olası fuck. Lanet olası fuck. Ay. Ay. Bir de o Mutbol denen bir yer var. Çok pis osuracağım, karnım ağrıyor. <laughs> Tutuyorum hayır. Hayır osurmayacağım. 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 Oh. Oh. Ula karanlıkta öldük ha. Kimse bizi çeksin. Neyse arkadaşlar videoyu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Ya ben böyle Burak oyunda özentisiyim ama bakın şunları da göstereyim. Full max level yazıyor zaten yani. Oh. Biraz futbol takılayım. Kariyer. Oo, bunu da 2.5 yapmışız ha. İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olun. İzlediğiniz teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar. Videolarımız gelmeye devam ediyor. Lütfen izleyin. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler yani. Dursana aç. Dur lan.